Senin kalbinden sürgün oldum ilkin Bütün sürgünlüklerim bir bakıma Bu sürgünün bir süreyi Bütün törenlerin, şölenlerin Ayinlerin, yortuların düşünde sana geldiğim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünü mü benim. Güneşi bahardan koparıp, Aşkın bu en onulmazından koparıp, Bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime, Ah! Uzat var dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarından değil, ayaklarından değil. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali Ev miras değil mirasın hayaleti Ey gönlümün doğurduğu Büyüttüğü enzirdiği Kuş tüyünden ve kuş sütünden Geceleri ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği Sevgili en sevgili Hey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim Bütün şiirlerde söylediğim sensin Suna dedimse sen Leyla dedimse sensin Seni saklamak için Görüntülerinden faydalandım Kal bel belkısın Boşunaydı saklamaya çalışmam Öylesine aşikarsın bellisi. Kuşlar uçar Senin gönlünü taklit için Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, sevgili, en sevgili. Ey sevgili, uzatma dünya mü benim. Yıllar geçti, saban olumsuz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında, Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba, Hep kanlıca da, emir yanda, Kandillinin ni şafaklarında, Seninle söyleşip durdun bir ömrün baharında yazında, Şimdi, Şimdi onun birden bire gelen son baharında, sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasan da. Ey çağdaş Kudüs, ey sırrını gönlünde taşıyan Züleyha, ey peklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi sevgili en sevgili Hey sevgili Uzatma dünya sürgünü benim Dağların yıkılışını gördüm Bir venüs bardağında Köle gibi satıldım pazarlar pazarında Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgen yansıyıp duran dengi su pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın, sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş Göklerden gelen bir karar vardır Gün batsa ne olur Geceyi onaran bir mimar vardır Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır Sırların sırrına ermek için de anahtar vardır Göğsümde sürgününü çağıran bir damar vardır Senden ümit kesmem Kalbimde merhamet adlı bir çınar vardır Sevgili, en sevgili Ey sevgili uzatma dünya sürgünümü benim